Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. İnnel hamdelellahi nesta'inu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh, emma ba'd. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, selam ise tüm iman edenlerin üzerine olsun. Kardeşlerim, son zamanlarda gündeme gelen ve bana da birçok Müslümanın sorduğu bir soruyu irdelemeye, sorgulamaya ve anlamaya çalışacağız. Ee, başlık şudur. Efendim, hac mevsimindeyiz. Hacca gitmek caiz midir? Hacdan sonra umreye başlayacak. Umreye gitmek caiz midir? Şimdi bu soru garip gibi gözüküyor değil mi? Yok, biraz sonra söyleyeceğim gerekçelerden dolayı bu soru soruluyor kardeşlerimiz tarafından. Deniliyor ki hocam, biz bu kafirlere hac parası ya da umre parası verdiğimiz zaman bu zalimler, bu hainler, bu Allah düşmanları bu paralarla ümmeti Muhammed'i öldürüyorlar. Nasıl oluyor diyorsun yani? Diyorlar ki Selman ismindeki bir kafir efendim aldığı parayı Amerika'ya, İsrail'e, şuna buna veriyor. Dolayısıyla biz bu kafirleri dolaylı olarak ya da direkt desteklemiş olmuyor muyuz? Dolayısıyla bu zalimlerin kardeşlerimizi öldürmelerini sağlamış olmuyor muyuz? Dolayısıyla bunları biz güçlendirmiş olmuyor muyuz? Ne ile? Hacca gitmekle ya da umreye gitmek suretiyle diyorlar. Kardeşlerim, bu soru <clears throat> bir derdin, bir imanın, bir takvanın ve aynı zamanda Müslümanın akıllı olmasını gerektirecek firasetin getirdiği bir sorudur. Bütün bunlara eyvallah diyorum ve hakkını teslim ediyorum. Ancak bu soru ve buna benzer soruların az önceki söylediğim içerikleri olmakla beraber ilmi tarafları yoktur. Bunlar daha çok fıkhut da've diyebileceğimiz alanların içerisine girebilecek, yani davet fıkhı açısından biz niye gidelim de filan adama para yedirelim ya da para kazandıralım diyebileceğimiz konulardan bir konu olarak da değerlendirilebilir.
Bu konu bir başka yönüyle işte el vela vel bera açısından da değerlendirilip e, sunum yapılabilir. Birçok cenahı ve birçok cephesi vardır. Fakat kardeşler, bu sorunun hiçbir vecihi, hiçbir yönü ve hiçbir yöntemi ilmi değildir. İlmi ne demek ilmi? Bir sorunun ilmi soru olabilmesi için ve o soruya da verilecek cevabın ilmi cevap olabilmesi için öncelikle ve kayıtsız olması gereken şey nas ile sabit olan bir konu olmasıdır. Nas ile sabit olan konu demek Kâle Allah ve kâle Resulullah demektir. Allah Celle Celaluhu bir konuda ne emrediyorsa onu söyleyebilmek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neyi emrediyorsa onu söyleyebilmektir. Öncelikle nas dediğimiz şey budur. Sonra bu naslardan çıkarsama diyorlar ya bugünkü ifadeyle, biz şer'i olarak ve ilmi olarak buna istimbaç diyor, istimbat diyoruz. Hüküm çıkartma diyoruz. Efendim, ya da bir konuya delil getirebilmek için bu naslardan getirilen şeye istihcaç deniliyor. Ee, bu yönüyle bu sorulara ilmi olarak cevap verilmesi gerekiyor. Aksi halde sorunun kendisi ilmi olmaz. Aksi halde verilen cevabın kendisi ilmi olmaz. İlmi olmayan cevaplar da ümmeti Muhammed'i bağlamaz kardeşler. Peki, biz hacca ve umreye gitmeyerek, bu kafirlere de destek vermeyerek bu zalimlerin Gazze'deki kardeşlerimizi öldürmelerine engel olmuş olabilir miyiz? Ya da onların öldürülmesine pay sahibi olmamış olmaz mıyız diye soruluyor. Bütün bu soruların tamamını iyi niyetli olarak algılıyorum kardeşler. İyi niyetli olarak soruluyor bu sorular diye düşünüyorum. Ama aynı soruyu farklı ses tonlarıyla, farklı üsluplarla, farklı içeriklerle de sorarsanız o zaman bu iyi niyetin dışına çıkar. Buna da dikkat çekmek gerekir. İyi niyetle soran kardeşlerimize şöyle bir cevap verelim. Kardeşler, bir nassı kayıt altına almak için, takyit edebilmek için o nas kuvvetinde bir nassın olması gerekir. Ya da bir nassın hükmünün kaldırılabilmesi için, neshedilebilmesi için aynı kuvvette bir hükmün olması gerekir. Bu şu demektir. Kur'an'ın bize farz kıldığı herhangi bir emrin farziyetinin kalkması için başka bir ayetin gelmesi gerekir.
Başka bir ayet gelmeden Kur'an'da sabit olan bir hükmü sorgulamalarla acaba mı, fakat, lakin, ama diyerek biz kendi duygusal dünyamızda takyit edemeyiz, yani kayıt altına alamayız. Allah Subhanahu ve Teala hac ile ilgili Kur'an'da onlarca ayeti kerime zikretmiştir. Ben şuraya not etmiştim, hızlıca okuyabilirsem okuyacağım inşallah. Siz de bir yere not edin, inceleyin. Bakara suresi yüz elli sekiz, Bakara suresi yüz seksen dokuz, Bakara suresi yüz doksan altı, Bakara suresi yüz doksan yedi, Bakara suresi yüz doksan sekiz, Bakara suresi yüz doksan dokuz, Bakara suresi iki yüz, Bakara suresi iki yüz üç, Maide suresi bir, Maide suresi iki, Maide suresi doksan dört, Maide suresi doksan altı, Maide suresi doksan yedi, Hac suresi yirmi beş, Hac suresi yirmi altı, Hac suresi yirmi yedi, Hac suresi yirmi dokuz, Hac suresi otuz yedi nolu ayeti kerimelerde Cenab-ı Hak haçtan bahsediyor, haccın farziyetinden bahsediyor, haçta uyulması gereken menasikten bahsediyor. Yani orada neler yapılması gerekiyor? Efendim hangi noktalara dikkat edilerek hac yapılması gerekiyor? Bütün bunları Rabbimiz Azze ve Celle bu ayeti kerimelerde bize öğretiyor. Bu ayetlerin hükmünün neshedilebilmesi için kardeşler başka bir ayetin olması gerekir. Ya da bir hadisin olması gerekiyor. Bir hükmün iptalini, neshini ya da geçici olarak uygulanır olmayışını bileceğimiz yol neymiş? Nas'a karşı nas olması lazımmış. Aksi halde Müslümanların duygusal dünyalarındaki yaptıkları yorumlarla Allah'ın ayetleriyle ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleriyle emredilmiş hükümler ortadan kaldırılamazlar. Bu yönüyle hacca gitmeyelim, Selman ismindeki kafire yardımcı olmayalım, o da Gazze Müslümanlarını öldürmesin gibi cümlelerin tamamı İyi niyetle söyleniliyorsa duygusal düşüncelerdir. İyi niyetle söyleniyorsa bu kafirleri güçlendirmemek adına kurulan cümlelerdir. Eğer bu cümleleri söyleyen insanlar <clears throat> iyi niyetli insanlar değillerse o zaman bunlar müsteşrik insanlardır. Bunlar Allah'ın dininde gedik açmak isteyen insanlardır. Buna da özellikle dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Zira Allah'ın ayetiyle sabit olan bir konuyu Allah'ın başka bir ayeti olmadan ortadan kaldırmak, hükmünü kaldırmak, neshetmek, yürürlükten kaldırma girişimi müşriklerin ve, ve müsteşriklerin özelliğidir kardeşler. Onlar Kur'an ve sünnetten herhangi bir gediği açabilmek için, bir gedik oluşturabilmek için yüzyıllardır çalışmaktadırlar. Sakın böyle bir oyuna gelmeyelim kardeşler. Allah bir konuda emir vermişse müminin özelliği sadece ve sadece şudur Müslümanlar. Kalu semi'ne ve ata'na. Onlar biz işittik ve itaat ettik ya Rabbi derler. O, o kadar. Müminin mümin olmasının en büyük özelliği teslim olmasıdır Allah'ın ayetlerine ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine. Peki kardeşler, bunun hiçbir istisnası yok mudur? Yani dikkat edilmesi gereken şey yok mudur? Vallahi vardır. Söylüyorum. Bir Müslüman üzerine farz olan bir ayeti kerimeyi yerine getirdi. İşte bir emri, affedersiniz, bir emri yerine getirdi ve gitti hac yaptı. Tamam. Bir Müslüman üzerine vacip olan bazı alimlerimize göre, mezheplerimize göre, bazılarına göre sünnet olan umreyi de bir sefer yaptı diyelim. Tamam. Ama bu Müslüman maneviyatım güçlensin diye, manevi duygularım hep ayakta kalsın diye ben her yıl umreye gideceğim, her yıl hacca gideceğim diyorsa o Müslümana biz diyoruz ki ey Müslüman, Allah'tan kork. Zira senin hacca gitmen bir kereydi yaptın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ömründe bir kez hac yapmıştır. O kadar. Sen yeniden yeniden hacca gitme, yeniden yeniden umreye gitme operasyonuna girmek istiyorsan bil ki burada Allah'a olan hesabın son derece çetin olur. Neden? Çünkü senin etrafındaki Müslümanlar açlıktan ölüyorlarken senin bacıların kafir P K K'lıların elinde esir kalmışken Senin kardeşlerin elektrik, su, doğalgaz bunları dahi ödeyemez hale gelmişken sen binlerce doları harcayıp Umre'ye gideceğim deme hakkını kendinde görmeyin Müslüman. Bu tabiri caizse sorumsuzluktur, tabiri caizse şımarıklıktır, tabiri caizse had bilmemezliktir. Yapma Müslüman diyoruz o Müslümana. Çünkü o Müslümanın yapacağı ikinci hac, üçüncü, beşinci hac ya da umreler, bunların hiçbir tanesi ne vaciptir, ne farzdır, ne hiçbir şey değildir. En fazla ecir alırsın, sevap alırsın, müstahaptır. Bunlar için farz varken müstahap tercih edilir mi? Diyoruz. Tamam mı kardeşler? Pekala. Kafirin ve küfrün hegemonyası altında bulunan Harameyn, yani Beytullah ve Mescid-i Nebevi. Buralara insanları özellikle gitmek, özellikle oralarda bulunmaları, özellikle umre, özellikle birden fazla hac, özellikle tavsiye eder misiniz, ediyor musunuz? Kesinlikle tavsiye etmiyoruz kardeşler. Buralar Harameyn bölgesi bizim kalbimizdir. Ümmetin kalbidir ama kafirlerin istilasına uğramıştır. Bu kafirler de öyle kafirdir ki harbi kafirdir. Yani ümmetle, dinle ve İslam'la harp halinde bulunan kafirlerdir. Yani böyle e, hani tabiri caizse saman altından su yürüten cinsten değil. Alimlerimizi hapse tıkmış, hepsini ölüme terk etmiş. Mekke ve Medine'yi istila etmiş ve oralarda Müslümana nefes aldırmaz hale gelmiş. Arap milliyetçiliğini ve Arap kavmiyetçiliğini en zirveye çıkartmış ve dinin önüne çıkartmış bir kitleden bahsediyoruz kardeşler. Bu kitlenin olduğu yere selam dahi vermemek gerekiyor. Kaldı ki durmadan hacca gitmek, durmadan umreye gitmek, durmadan bilmem ne yapmak. Dolayısıyla Müslümanların toparlanmaları, birlik beraber olmaları, birlik ve beraberlik olmaları, Müslümanların dertlerini ve yaralarını sarmaları gereken özellikle şu dönemlerde bu Su, Suudoğulları dediğimiz bu demokratik laik selefilerin, bu Kemalist selefilerin Ortaya attıkları bazı fitneler var kardeşler, hepiniz e, tarafından malumdur. Yani efendim Suudi Arabistan İslam devletidir. Vay oradaki adamlar bizim halifemizdir. Sizi Allah ıslah etsin diyorum. Allah size hidayet versin. Eğer hidayete layık değilseniz de Allah sizi kahretsin. Siz yeryüzünün en kafir insanlarını ümmetin halifesi olarak seçecek kadar alçak insanlarsınız. Dolayısıyla kardeşler toparlıyorum. Kur'an-ı Kerim'de az önce başlıklarını saydığım ayeti kerimelerin tamamı haccı ve haccın menasikini anlatıyor. Dolayısıyla Beytullah'a gidip o Kabe'nin etrafında dönmek rastgele bir amel değil yani ha. Safa ile Merve arasında gidip gelmek rastgele bir amel değil yani ha. Müzdelife ve Mina'da gidip vakfede bulunmak rastgele bir amel değil ha. Bunların tamamı Allah'ın ayetleriyle sabit olan şeylerdir. İnne safe vel mervete min şeairillah buyuruyor Allah Subhanahu ve Teala. Safa ve Merve Allah'ın şiarlarındandır. Yani Allah'ın ayetlerindendir buyuruyor. Dolayısıyla iki tane tepecik var. Bir oraya yürüyorsun, bir oraya yürüyorsun. Öyle bakmayacaksın olaya. Burada Allah bunu emrediyor. Burada Allah'ın şiarı var. Allah'ı hatırlamak var. Diyerek sen o yürüyüş yapacaksın. Bütün buralarla ilgili ayet var kardeşler. Ayetler var. Dolayısıyla ayetleri biz Suudi Arabistan'a mı yedireceğiz? Hacı ve Umre'ye gitmiyorum gibi bir batıl amele asla girmeyin. Bakın ben Mekke ve Medine'de yıllarca rehber hocalık yaptım. Gelen Türk hacılara ve umrecilere rehber hocalık yaptım. Sizin verdiğiniz paraların nereye gittiğini çok iyi biliyorum. Yani diyelim ki şöyle yuvarlak bir e, hesap yapalım. Bin dolar para veriyorsunuz Umre'ye gitmek için. Siz bin doları götürüp Suudoğullarına mı veriyorsunuz? He, Selman'a mı veriyorsunuz? Öyle mi zannediyorsunuz? Öyle değil kardeşler, öyle değil. Evinizden çıkmadan size verilen çantalardan, kitapçıklardan, boyunlara asılan e, o kartlardan tutun da uçak biletine, efendim otel rezervasyonuna, oradaki gezi programlarında size atanan rehberlere, efendim tutulan otobüs ve minibüs, minibüslere, e, efendim e, size yapılan ikramlara varıncaya kadar o paranın içerisinde para harcanıyor. Burada paranın kazanıldığı, Suudi Arabistan tarafından kazanıldığı bölüm vizedir. Bir de firmalar tarafından kazanılan para vardır. Ya bin doların diyelim ki yedi yüz dolara sekiz yüz dolar sizin için harcanıyor. Size hizmet verilmesi için. yüz dolar Suudi Arabistan'daki kafirler kazanıyorsa yüz dolar da buradaki hac ve umre firması sahibi olan bidat ehli ya da küfür ehli insanlar kazanıyor.
Peki bir kafirin insana vermiş olduğu hizmet para karşılığında alınabilir mi? Elhak alınabilir. Neden alınmasın? Adam bunu bir ticaret olarak yapıyor. Men istata'a ileyhi sebila. Hacca yol bulanlar hacca gitsinler buyuruluyor ya. O zaman sen yol bulmak için bir adamı bulmuşsun. O adam senin bütün organizeni yapıyor ve seni götürüp getiriyor. Bunun karşılığında da bir bedel alıyor. Ya da Suudi Arabistan bir bedel alıyor. Bunlar, bunlarla filan Gazze ölmez. Bunlarla filan Gazze yok olmaz. Yani bu kafirler parayı götürüp Gazze'ye veriyor. Dolayısıyla yok öyle bir şey yani kardeşler. Öyle yüz dolarla iki yüz dolarla e tamam da kardeşim damlaya damlaya göl olur. Ha böyle de bakılabilir ama bu hacı iptal etmez. Ama bu umreyi iptal etmez kardeşler. Çünkü hac ile ilgili Allah'ın nassı var. Açık ve net ayeti kerimesi var. Tamam. Sizin vermiş olduğunuz paranın yüzde seksen doksanı sizin için harcanıyor mu? Harcanıyor. <laughs> Ve bu vesileyle yol bulabiliyor musunuz hacca gitmek için? Bulabiliyorsunuz. O zaman hacca mutlaka gitmeniz lazım. Farz olan kardeşlerimiz için söylüyorum. Umre'de gitmeniz lazım. Birer sefer gitmek kafidir kardeş. Kardeşler ondan sonraki gidileceklerin tamamı e, şu anda asla ve kat'a doğru değildir. Gereksizdir. Dünyanın her bir köşesinde Allah'ın dinini yeryüzüne hakim kılmak için mücadele eden mücahitler, savaşan insanlar var. Bunlara yardım edin buralara gideceğiniz yerde. Efendim Gazze'deki Müslümanlar var. Oraya yardım edin. Yoksullar var, ilim talebeleri var, öksüzler var, yetimler var. Onlara yardım edin. Dolayısıyla böyle yaptığımız zaman bizim hayatımız da bereketlenir ve yapmış olduğumuz amel ve ibadetlerden de sorumlu olmayız. Biiznillahü Teala. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.